Konu adı geometrik cisimler. Ünite No 6, ünite adı geometri ve ölçme. Sınıf 8. Bir dik üçgen dik prizmada yanal yüz alanı nasıl bulunur? Bunu anlatmaya çalışacağım. Örnek 6'ya bakıyoruz. Bununla ilgili sorular çözeceğiz. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 12 cm ve 16 cm'dir. Yanal yüz yüksekliği 20 cm ise yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dik kenarlar 12 ve 16. Yükseklik 20 santimetre. Şurası da 20. Yanal alanı bulmak için ne yapıyorum? Taban çevresi ile yüksekliği çarpıyorum. Bu bütün prizmalarda böyle. Taban çevresi çarpı yüksekliktir. Taban çevresi A artı B artı C çarpı H demektir. Şimdi burada taban çevresini bulmak için dik kenarlar verilmiş, hipotenüsü bulacağım. Öyleyse yani şu A kenarını eşittir A diyorum. Hipotenüsün karesi A kare eşittir dik kenarların kareleri toplamına. 16'nın karesi artı 12'nin karesi. 144 artı 256. A kare eşittir 10, 10, 400 yapar. A eşittir kök içerisinde 400. A eşittir 20 santimetre. Yani A eşittir 20. Şimdi 20'yi 5'e bölersem 4, 4, 4 kere 4 16, 4 kere 3 12, 4 kere 5 20. Bu şekilde de bulabilirim. Bakın burada 3, 4, 5 üçgeninin genişletilmiş şekli var. Şimdi burada taban çevresi ne önce bulalım. 20 artı 16 artı 12 çarpı yükseklik. Yükseklik de 20. Yanal alan eşittir diyorum. 20, 30, 40, 48 çarpı 20. Yanal alan eşittir. 2, 8, 16, 2, 4, 8, 9, 960 santimetre kare. 960 santimetre kareyi Adana'da işaretliyorum. Örnek 10. Bir dik üçgen dik prizma tabanının dik kenarları 9 santimetre ve 40 santimetredir. 9 ve 40. Yanal yüz yüksekliği 30 santimetre ise yanal alanı kaç santimetre karedir? Buraya A diyorum. Bir dik üçgende Pisagor bağıntısı hipotenüsün karesi A kare dik kenarların kareleri toplamına eşittir. 9'un karesi artı 40'ın karesi A kare eşittir 81 artı 1600.
A kare eşittir 1681. A eşittir kök içerisinde 1681. A eşittir 1681'in karekökünü şöyle hem hatta anlatmış olalım. 1681'in karekökünü bulacağım. Sağdan sola doğru ikişerli gruplara ayırıyorum. Sonra kök işareti içine alıyorum şu şekilde. Hatta biraz daha geri al diyorum. Evet. Şöyle yapayım. İlk gruptan başlıyorum. 4 kere 4 16. Çıkarıyorum 0 0. Bir grup indim 81. Buradaki sayının iki katını alıyorum. 8. Yanına bir sayı yazacağım. 1 yazarsam şöyle 1'e de 1 yazacağım. Bu ne yapar? 81 yapar. 81'i çıkarırsam 0. Demek ki 1681'in karekökü 41'miş. 41'i yazıyorum. A eşittir 41. Şimdi yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik eşittir taban çevresi A artı B artı C çarpı H. Yanal alan eşittir taban çevresi 40 artı 41, 41 artı 40 artı 9 çarpı 30 yükseklik. Yanal alan eşittir 40, 41 da 81, 9 da 90 çarpı 30. Yanal alan eşittir 2700 santimetre kare yapar. 2700 santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek 7. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 15 cm ve 20 santimetredir. Yanal yüz yüksekliği 30 cm ise yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dik kenarlar 15 ve 20, hipotenüs 30. Özür dilerim. Yüksekliği, yanal yüz yüksekliği 30. Hipotenüs bilinmiyor. Öyleyse bir dik üçgende hipotenüsün karesi A kare. Dik kenarların kareleri toplamına eşittir. 15'in karesi artı 20'nin karesi. A kare eşittir 225 artı 400. A kare eşittir 625 yapar. A eşittir kök içerisinde 625. A eşittir 25 yapar. Yani şu kenar 25 santimetre. Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi A artı B artı C, dik üçgenin çevresi çarpı yükseklik. Yanal alan eşittir 25 artı 15 artı 20 çarpı 30. Yanal alan eşittir 40 60 çarpı 30. Yanal alan eşittir 3 6 18 1800 santimetre kare. 1800'ü de Adana'da işaretliyorum. Örnek 11. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 20 cm ve 21 santimetredir. Yanal yüz yüksekliği 60 cm ise yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Şimdi yanal yüz yüksekliği 60. Dik kenarlar 21 ve 20. 20, 21. Burası da A olsun. A bilinmiyor. Hipotenüsün karesi A kare. Diğer dik kenarların kareleri toplamı, yani 21'in karesi artı 20'nin karesi. A kare eşittir 441 artı 400. A kare eşittir 841. A eşittir kök içerisinde 841. A eşittir 29. Yani şurası da 29. Yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi A artı B artı C çarpı yükseklik. Yanal alan eşittir <clears throat> 29 artı 21 artı 20 çarpı 60. Yanal alan eşittir 70 çarpı 60. 4200 santimetre kare. 4200 santimetre kareyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek 8. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 10 cm ve 24 santimetredir. Yanal yüz yüksekliği 50 cm ise yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Şimdi dik üçgenin dik kenarları 10 ve 24. Şurasına A diyorum. Yanal yüz yüksekliği 50 santimetre. Şurası da 50. Şimdi buradan şunu bulmamız lazım. Dik üçgende hipotenüs uzunluğu A kare eşittir 10'un karesi artı 24'ün karesi.
A kare eşittir 100 artı 576. A kare eşittir 676. A eşittir kök içerisinde 676. A eşittir 26. A'nın değeri 26. Şimdi yanal yüz alanı eşittir taban çevresi çarpı yükseklik. O da eşittir taban çevresi A artı B artı C çarpı yükseklik. Şimdi yanal alan eşittir taban çevresi 26 artı 24 artı 10 çarpı 50. Yanal alan eşittir 26, 30, 50, 60 yapar. 60 çarpı 50. Yanal alan eşittir 5, 6, 30, 3000 santimetre kare yapar. 3000 santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek 12. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 11 santimetre ve 60 santimetredir. 11 ve 60. Yanal yüz yüksekliği 20 santimetre. Şurası 20. Yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Hipotenüs bilinmiyor. Bir dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. Yani 11'in karesi ile 60'ın karesini toplayacağım. 121 artı 3600 60'ın karesi de A kare eşittir 3721. A eşittir kök içerisinde 3721. A eşittir 61 olur. Buradan taban çevresi, yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik A artı B artı C çarpı yükseklik. Yanal alan eşittir A 61 artı 60 artı 11 çarpı yükseklik 20. Yanal alan eşittir 61, 60, 121, 122, 132 çarpı 20. Yanal alan eşittir 4, 6, 2, 0, 2640 santimetre kareye yapar. 2640 santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum. Şimdi örnek 9 diyoruz. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 14 ve 48 santimetredir. 14 ve 48 hipotenüs bilinmiyor. Biz bulacağız. Yanal yüz yüksekliği 30 santimetre ise yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? Şurası 30. Şimdi şöyle diyoruz. A kare eşittir 14 karesi artı 48'in karesi. A kare eşittir 14'ün karesi 196 artı 48'in karesinde şurada çarpacağım. 64, 32, 6 daha 38, 4, 8, 32, 16, 19. Topluyorum burayı. 4, 10 elde var 1, 13 elde var 1, 2304. 2304. 196 ile topluyorum. 10 elde var 1, 10 elde var 1, 5, 2500 yapar burası. A kare eşittir, eşittir 2500. A eşittir kök içerisinde 2500. A eşittir 50. Şimdi buradan yanal alan eşittir taban çevresi çarpı yükseklik. Yanal alan eşittir A artı B artı C çarpı yükseklik. Yanal alan eşittir 48 artı 14 artı 50 çarpı 30. Yanal alan eşittir 48, 50 daha 98, 10 daha 108, 4 daha 112 çarpı 30. Yanal alan eşittir 3 kere 2 6 3 3 0 3360 santimetre kare eder. 3360 santimetre kareyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek 13. Bir dik üçgen dik prizmanın tabanının dik kenarları 28 santimetre ve 21 santimetredir. 21, 28. Hipotenüs bilinmiyor. Şöyle soru işareti diyorum. Yanal yüz yüksekliği 50 santimetre. Burası da 50. Yanal yüz alanı kaç santimetre karedir? A kare eşittir 21'in karesi artı 28'in karesi. 441 21'in karesi, 784 de 28'in karesi. 5, 12, 12, 1225 A kare, A eşittir kök içerisinde 1225, A eşittir 35. Burası 35 santimetre. Yanal yüz alanı eşittir. Taban çevresi çarpı yükseklik. Taban çevresi A artı B artı C çarpı H. Yanal alan eşittir. Taban çevresi 35 artı 21 artı 21 çarpı 50. Yanal alan eşittir. 1, 8 daha 9, 5 daha 14. Elde var 1, 3, 5, 8. 84 çarpı 50. Yanal alan eşittir. 5, 4, 20, 5, 8, 40, 42, 4200 santimetre kare. 4200 santimetre kareyi Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.